Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kovuculuğun kötülüğüyle alakalı bölüme geldik. Konuyla alakalı olarak Ubade bin Samit'in Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan biat konusunda şöyle dediğini aktarıyor bize. وَلَا يَعْدَهُ بَعْدُنَا بَعْضًا. Efendimiz Aleyhisselam bizden Allah'a hiçbir şey ortak koşmayacağımıza, hırsızlık yapmayacağımıza, zina etmeyeceğimize, çocuklarımızı öldürmeyeceğimize ve birbirimize iftira atmayacağımıza dair söz aldı. Bu hadisi İmam Müslim, Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk Akabe beyatinde Aleyhisselatü Vesselam Ubade bin Sa'd ve diğer sahabilerden, Medine'li Ensardan onlardan biat almıştı ve biatlerinden bir tanesi de neydi? Birbirimize iftira atmayacağımıza dair söz aldı. İbn-i Mesud radıyallahu anh'un rivayetinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ela unebbiukum mel adhu hiyen nemimetu el qaletu beynen nas. Efendimiz Aleyhisselam size adhın ne olduğunu haber vereyim mi buyurdu. O kovuculuk yapmak, insanlar arasında söz taşımaktır buyurdu. Bu da İmam Müslim ve Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadis. Sinan'ın Enes'ten, bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir tefsirde bu Efendimiz Aleyhisselam'ın şu tefsirini aktarıyor bize. Fi tefsiri zâlike naklul hadisi min ba'din nâsi ila ba'din liyufside beynehum. Efendimiz Aleyhisselam adhın tefsirini yapıyor. Adh diyor, insanların arasını bozmak için insanlar arasında söz taşımaktır. Bu hadisimizi de İmam Beyhakî Sunan-ı Kübrası'nda rivayet ediyor. Yine İbn Mesud'dan gelen rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle la tuballigûni an ahadin min ashabi şey'en fe inni uhibbu en ahruca ileykum ve ana selimul kalbi. Ashabımdan herhangi bir kimseden bana bir şey iletmeyin. Çünkü ben salim bir kalple sizin yanınıza çıkmak istiyorum buyurdu. Yahya bin Kesir'in İmam Beyhakî rivayetine göre ennehu kal ennemmâmu yufsidu fi sa'atin mâ la yufsidu sahiru fi şehrin. Kovucu kimse sihir yapan kimsenin bir ayda yapamadığı ifsadı bir anda yapar. Yani bir sihirbaz belki bir ay uğraşır ki bir adam iki insan arasını bozsun ama bir adam, söz taşıyan bir adam bir anda onu ne yapabilir? Yapabilir. Bu da İmam Beyhaki'nin Şuab-ı İman'da ve adabında geçen rivayet. Son bir rivayetle bitirelim.
Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Tecidu şiraren nâsi yevmel kıyame zel vecheyni ellezî ye'ti hâulâi bi hadîsi hâulâ ve hâulâi bi hadîsi hâulâ. Kıyamet günü insanların en kötülerinin iki yüzlü kimseler olduğunu görürsün. Öyle ki bunlar şuna şunun sözüyle gelen, şuna da şunun sözüyle gelen kimselerdir. Bu da Ahmet bin Hanbel ve İmam Beyhakî tarafından rivayet ediliyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in etbe tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.